İhanetin yol haritası. İmralı canisiyle A K P bir elmanın iki yarısı gibidir. Ancak bir araya gelerek tam bir bütünü oluşturuyor ve anlam kazanıyorlar. Bu tespitin itiraz edilecek, değiştirilecek tek bir harfi yoktur. Fazlası vardır ama eksiği bulunmamaktadır. A K P'nin bütün siyaseti ve hatta geleceği bunun üzerine kurulmuştur. Gündemde gelişmeler de buna göre şekillenmektedir. İmralı canisiyle bu yakınlaşmanın altında yatan şey ileri sürüldüğü gibi terörü bitirmek, huzuru getirmek değildir. Çok daha eski, çok daha köklü ve çok daha kapsamlı bir işbirliği kurulmuştur. bin dokuz yüz doksan bir raporunda vardı. Başbakan Erdoğan'ın terör ve bölücülük konusunda da Türkiye'ye öngördüğü akıbette de mihenk noktası bin dokuz yüz doksan bir yılında Refah Partisi İl Başkanı iken hazırladığı ve yayınladığı rapordur. Daha önce de belirttiğimiz gibi o raporda ne varsa bugün kelimesi kelimesine o yapılmaktadır. Erdoğan on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan bir tarihinde hazırladığı raporda yer alan görüşleri bugün başbakan olarak çeşitli vesilelerle yaptığı konuşmalarda tekrarlamakta ve yol haritası olarak masanın üzerinde tutmaktadır. O raporda da Türk milliyetçiliğini karalama ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni aslı astarı olmayan şeylerle itham etme var. Bugün yaptığı konuşmaların tamamında da aynı şeyler tekrarlanıyor. O raporda Türkiye'nin resmi ideolojisinin ırkçı olduğu belirtilmiş, devletin meşru güçlerinin P K K terörüyle mücadelesi devletin geleneksel zora ve silaha başvurma yöntemi olarak tanımlanmıştır. Başbakan bugün de aynı şeyleri söylüyor, söylemekte de kalmıyor, gereğini yapıyor. Devletle P K K'nın çatışmasında kendilerinin devletçi bir safta görünmemesinin isabetli olacağı, P K K terörü konusunda devletin kullandığı bölücü, terörist ve ayrılıkçı gibi söylemlere dayanan resmi üsluptan uzak durulması, P K K terörü kadar devlet terörünün de kınanması gerektiği o raporun ayrıntılarını oluşturuyor. Bugün A K P sözcüleri altmış üç aklı karışık adam, yanaşma ve besleme medya neredeyse aynı cümleleri tekrarlayarak bu yıkımı anlatmaya ve haklı çıkarmaya uğraşıyor. Her şey planlı. O raporda devletle bölücü terör örgütü P K K, terazinin iki kefesine konulmuş ve aralarında hiçbir farkın olmadığı anlatılmıştır. Erdoğan eline geçen ilk fırsatta bu raporun gereğini yerine getirmek için harekete geçmiş ve bugünlere öyle gelinmiştir. Ne şehide kelle denmesi tesadüftür ne de İmralı canisine sayın diye hitap edilmesi bir dil sürçmesidir. Ne Türkiye'lilik nutukları boşunadır ne de otuz altı etnik kimlik ayrıştırması rastgeledir. İktidar olduktan sonra sıfırlanmış terörü yeniden canlandırmanın, ülkeyi kan gölüne döndürmenin, siyasi uzantılarına hareket alanı açarak meclise sokmanın, o raporun gereklerinin yerine getirilmesi için bilinçli biçimde tezgahlandığı şimdi çok daha iyi anlaşılıyor. Besleme ve yanaşmalar da bütün bu sürecin işlenmesinde ve millete hazmettirilmesinde üzerlerine düşeni fazlasıyla yapmışlardır.
Kara sayfalar. Önce anaları ağlatarak ortamı hazırladılar, şimdi de analar ağlamasın diyerek İmralı canisiyle kurdukları koalisyonu resmi ve legal hale getiriyorlar. Dağdaki katilleri de, meclisteki uzantıları da, İmralı'daki bebek katilinin de son derece memnun, son derece keyifli ve son derece aktif. Habur rezillikleri, Oslo pazarlıkları, şerefli müzakereler tarihinin unutamayacağı ve bir gün mutlaka hesabının sorulacağı kara sayfaları oluşturmuştur. İmralı canisi bugün bir parti genel başkanı, yattığı ada bir parti genel merkezine dönüştürülmüş durumdadır. Bebek katilinin her türlü imkan ve konforu sağlanmış ve tek ve değişmez muhatap haline getirilmiştir. Bebek katilinin adadan çıkarıldığı, yatlarla gezdirildiği, beş yıldızlı otellerde misafir edildiği dahi gazete sayfalarında yer almıştır. Yıllardır dağlarda yaşayarak, kan dökerek, ağır bedel ödeyerek yapamadıklarını masa başında kolayca elde ettiklerini görmeleri, başta bebek katili olmak üzere bölücü hainlerin heves ve iştahlarını daha da arttırmıştır. Üzerinde anlaştıkları anayasayı kimin yazacağına bile bu cani karar vermekte ve ayrıntılarını dikte ettirmektedir. Nerede uzlaştılar? Ne kadar inkar etseler de, ne kadar pazarlık yapmadıklarını söyleseler de, karşılıklı açıklamalar her şeyi net şekilde ortaya koyuyor. Gelinen noktada üzerinde uzlaştıkları şey Türkiye'yi önce federasyona dönüştürmek, hain güruhuna rahat hareket edecekleri bir alan açmak, Türk'ü ve Türklüğü yok etmek, etnik gruplara ayırarak içinden çökertmek ve böylece parçalanmayı tamamlamaktır. Buna İmralı canisini zaman içinde dışarı salıp siyaset yapmasına izin vermeyi de eklemek gerekiyor. Başka türlü İmralı canisini ikna etmenin imkansız olduğunu zerre kadar beyni olan herkes görüyor ve biliyor. Silah zoruyla yıllardır yapamadıklarını ve asla yapamayacaklarını gören ve artık neredeyse vazgeçme noktasına gelen bölücü güruh şimdi çok mutlu ve çok heyecanlıdır. Onun için bu güruhu bir seferberlik yürütüyor. Onun için bu fırsat kaçmasın nutukları atıyorlar, onun için ihanet güruhu bir seferberlik yürütüyor. Onun için her ağzını açan B D P'li artık sıra hükümette diyor. Rüyalarında görseler inanmazlardı. İstedikleri ve hedeflerindeki ne varsa fazlasıyla elde ediyorlar. Tek engel Milliyetçi Hareket Partisi. Buraya kadar olanlar tamam da gelip çattıkları bir yer var ki kimyaları bozuluyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve milliyetçi direnci bir türlü aşamıyorlar. Ne dedilerse, hangi planı denedilerse, hangi oyunu oynadılarsa, hangi iftirayı, fitneyi devreye soktularsa sonuç alamadılar. Bu beslemelerin gayreti fayda etti. Ne altmış üç aklı karışığın çabaları sonucu değiştirdi. Onun için bu kadar kızgın, onun için bu kadar saldırganlar. Milliyetçi Hareket Partisi bu ihanet güruhunun ortak hedefidir. Biri bırakıyor, diğeri başlıyor. Kimi milliyetçiliği ayaklar altına alıyor, kimi her türlü karalamayla devreye giriyor. Artık saflar netleşmiş ve kimin ne olduğu, nerede durduğu ve ne istediği ortaya çıkmıştır. Şimdi bütün mesele milletin bu ihanete ne diyeceğidir.